No, no, no. Ben burada sinyal bekledim ya. Hayret bir şey. Hop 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 hop. Sinyal burada. Burada var. Selam arkadaşlar. Yine böyle güzel bir armut ağacının altından. Hava bakmayın, güneş vuruyor. Var ama acayip soğuk bir rüzgar var. Çok rüzgarlı. Çok soğuk. Ama burada böyle bir güzel bir yer buldum. İncelemeden dedim gitmeyeyim. Gidecektim yoksa çok hava buz gibi. Şimdi ne görüyoruz burada? Şurayı görüyor muyuz? Bakın burası doğal bir şekilde açık değil. Şimdi göstereceğim. Burada birkaç tane daha bunun gibi var. Bunlar bir şeyi işaret ediyorlar burada. Umarım define işaret ediyorlardır. Yani gizlenmiş, buralara gizlenmiş. Burada diyelim 1, 2, 3, artık kaç tane varsa. Umarım öyle bir şeyler işaret ediyorlardır. Diyelim başlayalım. Bakalım. Dolanmaya taşı. Hop armut. Oo, kafamı kıracağım benim ben. Şunu görüyoruz mu? Şöyle nasıl bir ayrılmış. Yani bakın şimdi doğada köşe yok demiştik. Bunu daha önce konuşmuştuk. Burada bir ise bir köşe var. Yani bu yapılmış olabilir. Ah şimdi burada bir tane daha var. Aynısından. Onun gibi bir şey daha var. Sunak daha var. Bu çok çok rüzgar ya. Şu kaç tane oldu? Siz sayıyorsunuzdur inşallah. Ben saymadım, unuttum saymayı. Hah, bakın burada. İşte burada bir tane daha. Bunun altı sanki oyulmuş gibi, görüyor musunuz? Böyle sanki ya açılmış ya da kapatılmayı unutulmuş diyebiliriz. Başka? Şurada ha. Şurada var. Bunların hepsine makineyle bakacağım. Teker teker kontrol edeceğim çevrelerini. Ve işte şurada asıl büyük sunak çanağı.
İşte. Asıl olay, asıl sunak çanağı burada. Şurada bir şey açılsa buradan bir şey çıkar gibi duruyor. Neyse açarız. Açarız, her türlü açarız. Ama önce bir makineyle bir bakalım nerede ne var. Ondan sonra burada bir tane daha var. Tabii toprak zamanla kapatmış. Buradan görelim. Üzerine bir çıkalım. Her yeri güzelce bir inceleyelim. Nerede ne var, nerede ne olasılık var. Bir görelim. Ondan sonra başladım çalışmaya. Hadi bakalım. Macera başlasın. Çok soğuk. Şimdi arkadaşlar tam o sunak çanağın olduğu yerden başlayacağım. Bu makineyi açmamışık. <laughs> Makine açmadan bu iş olmaz. Değil mi? Asla olmaz. Hazır. Tamam. Şimdi o büyük ihtimal o sunak çanağında olmayacak ama onun civarında bir şeyler olma ihtimali yüksek. Size söyleyeyim. Çünkü bu sunak çanağında sunulan hediyeler etrafa aktarılmış olabilir. Evet, burada bir sinyal yakaladım. Dur bakayım şimdi. Neredeydi o? Şimdi böyle şey yapacağım ki taşı koyacağım. Neyse, üst üste koyacağım. Koydum mu? Başka üst üste taş yok burada. Tamam. Burada bir sinyal var. Şurada güzel bir delicik varmış. Bunu hiç görmedim. Muşla yapılmış. Ha bak burada bir dedik belki bir küçük kasacık vardır ama yok.
Hadi dostum. Hafif rüzgar hafiflemişken biraz çalışalım. Şimdi tam buradaydı. Yine bir yumurta girecek kadar bir delik var. Üstleri de arayacağım ayrı ayrı. Buraya bakmıştık. Şurada vardı köşeli bir kapatma gibi. Oradan ümidim çok fazla. Biraz daha hızlı gideyim oraya doğru ama. Şimdi asıl olay burada gibi duruyor. Ah. No no no. Ben burada sinyal bekledim ya. Hayret bir şey. Hop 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 hop. Sinyal burada. Burada var. Dur bakalım. Burada bir şeyler. Aha aha. Tamam. Sinyaller burada. Ben buradan bekledim. Burası görüyor musunuz nasıl kapatılmış gibi. Tam şöyle sanki bir kapatılmış bir taş var gibi ama sinyal yok. Sinyal olmayınca anlam yok. Burada, buralarda. Ya burada büyük bir şey var, büyük bir sinyal var. Ya iki parça var. İkisinden birisi. Tamam, güzel. Önlere. Bu armut ağacının altına da bir güzelce bir bakalım. Bakalım neler var. Tamam, güzel dolandık. Armut ağacının şimdi bu tarafı kalmıştı. Şöyle.
Şu çok güzel ya. İlk zaten bununla başladım. Çünkü çok güzel. Ama altında bir sinyal beklerdim hani. Bir ses verse güzel olurdu. Vermedi. Burası da o şekil kapatma gibi. Şimdi üstünden yavaş yavaş gidelim. Evet, buralara bakmıştım. Şimdi sıra geldi açmaya. Ben şuradakini merak edeyim. Onları bir açayım. Onları mı artık o mu? Bayağı büyük sinyal çünkü. Güçlü bir sinyal. Ondan sonra buraya geçerim. Şurayı zaten işaretledim. İki tane taş koymuştum üst üste. Buraya geçerim. Şurayı açarım. Ama ilk önce burayı bir kurcalayalım bakalım orada neler varmış. Hadi başlayalım. Taram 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 taram. Taram taram. Bakalım neler lazım olacak bize burada. Şu tiken var ya. Asıl sorun o galiba. Şu tikenden bir şekil kurtulmam lazım.
He, olay. Demek ki şunların altında bir yerde. Görüyor muyuz? Zaten oynayla kolay olacak gibi duruyor. Ezan okuy. Bir dakika mola. Hadi başlayalım. Güzel ya. Bir kapak gibi bir şey burası. Güzel kırıldı. İyi tarafı kırılgan olması. Güzel. Güzel. Şimdi çok büyük ihtimal büyük bir şey var burada. Çünkü şöyle bir sinyal alalım. Bir pointerle baksam mı ya? Yakalayacak mı yerlerden bir şey? Oğlum tiken. Batmadım batmadım battı ha bitki de.
Burada ama biraz daha açmak lazım galiba. Dur be. Yavrum. Heyecan heyecan yapma. Hemen heyecanlanıyorsun. Bak ne güzel açılıyor. Çok güzel ya vallahi. Çok güzel açılıyor buralar. Taş çıktı. Daha derinde mi ya? Ha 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 ha. Tamam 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 tamam. Tamam dostum tamam. Tamam güzel. Güzel bir sikke. Bak başka kalmadı. Bunlar da yakalay. Ama sinyal bir orada var bir burada vardı ya da uzun bir şey vardı dedim ama buradan bir küçük parça çıktı ve başka sinyal kalmadı. Dur bakalım şimdi. Şu taşı nasıl oynaya göreyim misiniz? Şunu çıkartmadan bırakmam ya. Bir şekil çıkartmak lazım. Ne ama çıkmayın. Aha.
Anasını. Au. Anasını. Hüh, çıkmaz bey. Huh. Ha şöyle. Ha şöyle. Ay anasını. Kırıldı ama çıkmıyor. Biraz çıktı. Dur bakalım ya şunu. Nerede benim pointer? Sinyal burada. Aynen öyle dostum. Bir tane daha aynısından. Onun gibi. Diğer gibi. Oldu iki maşallah. Güzel. Daha devam edeceğim. Burasını tamamen temizleyene kadar gideceğiz. Alta doğru.
Bir şey yok lan. Bayağı çıkarttım şimdi artık. Şimdi bayağı açıldı. İşte bu cam. Bayağı açıldı artık. Bir şeyler varsa çıkar. Nerede bu ya? Heh, burada. Bak bak bak. Şuraya. Dostum şuraya bak. Dostum, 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 dostum. Şu güzelliğe bak gençler. Hey maşallah. Şuraya bak şuraya. Gerçekten çok güzel bir parça. Yoruldum ben. Dur bakalım şimdi. Bunu da sokalım cebe de. Başka var mı? Şimdi kamera yakaladı da. O yüzden. Başka yok gibi görünüyor. Aynen öyle. Yani buranın zulası burasıymış. Bu aldatmacaymış. Bu yapılmış ya buraya. Yalancı kasa yapılmış buraya. Asıl zula burada. Asıl kasamız buradaydı. Güzel. Çok güzel. Daha da güzel olacak bu gece diyor ya.
Sıcak. Ama sıcak değil, çok soğuk. <laughs> Soğuk. Çok soğuk. Daha da soğuk olacak bu gece. Şöyle. Hazır. Şimdi diğer sinyale bir gidelim. Azıcık dinleneyim, öyle gideceğim. Başlayacağım. Şimdi olay taşların altındaydı. Aynen öyle. Sinyal buradaydı. Şimdi başlayalım. Yavaştan yavaştan. İnşallah yüzeyde bir şeydir. Çünkü böyle yerlerde biliyorsunuz çoğu zaman yüzeyde oluyor zaten. İşte. İnşallah derin değildir. Hop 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 hop. Buralarda bir yerde. Aynen öyle. Bir tane daha. Hey maşallah, güzel. Güzel parça. Şimdi hoppa. Dostum. Çok soğuk, çok rüzgar yedim. İlk başta zaten iyi ki yaptım. İyi yaptım ki aradım. İyi oldu. Şimdi hazır. Hazıra konduk. Şöyle güzel parçalar. Günün sonunda olayları gösterelim. Bu çok güzel bir parça. Şöyle buraya bağlıydı ama şöyle bir şey olacak herhalde ama buradan ya kopmuş ya zaten açılması için yapılmış bir olay. Bilmiyorum ama çok güzel, nadide bir parçaya benziyor. Ve yanında da 3 tane sikke çıktı. Güzel. Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Dondu kulacıklarım dondu. Hadi bakalım.